Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 2 Mart itibariyle Hyundai hep 2 Mart'ları, 2 ayın ikilerini seviyor arkadaşlar. 2 Mart itibariyle fiyatlarını açıkladı. Elinde 2021 model olan var, 2022 model olan var. Dilerseniz ne kadar bir fiyat farkı var arkadaşlar? Hep beraber son fiyat farklarına bakalım. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, İyon cephesiyle başlayalım. Evet, İyon'un arkadaşlar 67 beygir jump olan paket 2 Şubat'ta 249.550'den 257.200, 7.650, yani en uygun Hyundai İyon arkadaşlar şu an 257.200 2022 model olarak piyasada var. 2021 modeli yok arkadaşlar satışta. 1.0 67 benzin jump paket yine arkadaşlar otomatik olanı 260.250'den 286.000'e 25.750 zam. Aynı aracın Style paketinde arkadaşlar 266.784'ten 293.700'e 26.916 zam. Elit paket 1.2 84 beygir çift renk arkadaşlar 289.779'dan 298.473'e, yani böyle incik cincik rakamlar veriyorlar. Açıkçası Hyundai'nin şu fiyatlarını kıl oluyorum arkadaşlar. 8.694 TL, yani küsuratı küsuratına veriyor. Kusura bakmayın. Evet, İyon cephesinde böyle arkadaşlar 7000 lirayla ortalama 26.000 TL arasında 2022 modellerde zam var. i20 cephesine bakalım. Başlangıç paket Jump 1.4 manuel arkadaşlar 291.050 TL'den tam 300.000 8.950. Aynı aracın Jump otomatiği arkadaşlar 316.300'den 326.000 011'e 9711. Style paketi arkadaşlar 326.066'dan 330.996'ya 9930. Style Plus paketi 363.050'den 374.200'e 11.150. Elit paket 1.4 378.800'den 390.350'ye 11.550. 1.0 Turbo GDI Style DCT 375.905'ten 387.300'e 11.395. 1.0 Style Plus 383.250'den 394.800 arkadaşlar 11.550. Bayon'la devam edelim. Bayonların 2022 modellerinde 1.4 MPI 100 beygirlik manuel jump paket arkadaşlar 321.550'den 331.284'e 9700 zam. 1.4 Style benzin otomatik arkadaşlar 385.150'den 396.700'e 11.550. Aynı aracın elit paketi 395.850'den 431.700'e 35.850. Elit pakette ciddi bir zam olduğunu görüyoruz. 1.0 Turbo GD Style ise 438.550'den 451.900'e 13.350. Bayonlarda da arkadaşlar ortalama 9.000 lirayla 35.000 lira arasında zam var. Kona'da tek bir model olduğunu görüyoruz. Başlangıç paket 1.0 Turbo GD Style DCT modeli 449 bin liraydı eski fiyatı arkadaşlar. Şu an 496 bin, bunda da yaklaşık bir 47 bin TL'lik zam görmekteyiz açıkçası. Ve Tucson arkadaşlar, biliyorsunuz Sportage yeni modelini çıkardı. Sportage'ın fiyatları Tucson'dan oldukça yüksek. Şu durumda tabii ki Tucson'u biraz daha ön plana çıkartıyor ama malzeme kalitesi olarak arkadaşlar Kia grubu bir tık daha kaliteli olduğunu unutmayın. Evet, Tucson'la devam edelim. 1.0 Turbo GD 180 beygiri 4x2 Comfort DCT otomatik arkadaşlar. Uzun süredir 584.330 civarında gidiyordu. Şu an 601.931, 17.592 zam yapmışlar. Çünkü neden? Tucson, Sportage arkadaşlar 703.000 liradan başlıyor. Manueli. Otomatiği de zaten paylaşmıştık. Dileyen arkadaşlar bakabilir. <clears throat> En çok satan modeli Prime Diesel arkadaşlar. 667 bin liradan 687 bin lira, 19.900 zam. Elite Dizel arkadaşlar 744.525'ten 767.000'e 22.475. Elite Plus 4x4 824.525'ten 849.000'e 24.475. Yani gördüğünüz gibi 17.500 TL ile 25.000'e yakın bir zam var Tucson'da arkadaşlar. Yani 2022 modellerin hepsinde zam var arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.